Yani Kim?
Yani bu tartışmaya sebep olan Mevlana, Mevlevi ayini düzenleyen kişinin kim
Evet.
Şimdi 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 reklam arasında ben arkadaşlara bahsettim.
olduğu, belediyenin bunu nasıl bulduğuna dair önemli bir açıklama.
Yarın ya ben şöyle bir şey yaptım bugün. Bu İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlediği bu ayini kim yapmış? Kim düzenlemiş diye bir araştırma yaptım. Yani e, bir isme rastladım. Neydi? EMAV.
EMAV, evet.
E, Mevlana Evrensel Mevlana Aşıkları Vakfı.
Evrensel Mevlevi Aşıkları Vakfı. Yani orada o ayini düzenleyen, bütün ritüeli e, tertip eden şey, vakıf.
Sonra da evet sonra da e, bu EMAV'la ilgili araştırma yaparken <clears throat> benim çok saygı duyduğum, gerçekten dünyaca ünlü, gurur duyduğumuz Kutsi Ergüner. Ben onun kardeşi Süleyman Ergüner vardır. O da çok önemli bir neyzenimizdir. Onu, onu da çok severim. Her ikisini de severim. Kutsi Ergüner e, daha böyle sola yakın, e, işte bizim ünlü piyanistimiz Fazıl Say'la birlikte işler yapar. Bu world müziğin dünyadaki en önemli temsilcilerinden biridir. Dünya çapında çok büyük konserler vermiştir. Çıkarttığı C D'ler çok bilinir. Herkes de bilir, yani bu işlerle ilgilenen herkes de Kutsi Ergüner'in kim olduğunu bilir. Ee, Kutsi Ergüner'in bir yazısına rastladım bugün. Ee, onu yarınki yazımda yazdım. Onu diyorlar hani o yazı ya yarın okusunlar
Ya okuyun, yarına bekletmeyin bence. <laughs> Ya vallahi
Yo
bence.
yok.
yo, bence okuyun.
Bence okusunlar. Çünkü asıl mevzu burası.
Tabii.
Yani çünkü şöyle bir durum var orada. Ee, yani Kutsi Ergüner diyor ki, e, özünü söyleyeyim madem okumayayım. Özü şu, Kutsi Ergüner diyor ki ya bu yapılan diyor tam bir deformasyondur. Biz diyor bu işi yapan kişiyi tanıyoruz. Hasan Çıkar diye bir adamdır diyor. Ben diyor bunu seksenli yıllardan beri tanırım diyor. Bu adam diyor zır cahilin tekidir. Bu işleri bilmez. Biz buna diyor öğretmeye çalıştık. Adam diyor daha bizim ona öğretmemizden bir iki ay sonra diyor kendisini şeyh ilan etti, tekke kurdu. Adamın diyor abuk subuk saçmalamaları var dinle ilgili. Ee, sonra diyor böyle bir takım kadın tacizleri var. Bu da ortaya çıktı diyor. Böyle bir adamdır diyor. Yani yazdım yarın yazıda. Hani hepsini okumayayım. İçeriği bu. Belediyemiz de baksın. Bence Murat Ongun da baksın. İmamoğlu da baksın. Belki de onlar da kendi yanılgılarını göreceklerdir. Diyeceklerdir ki ya ya işte tamam liyakat olmadığı.
Hani liyakat bunun neresinde? Hani liyakat olacak?
Yani ben başka kimseyi refer ben başka kimseyi referans almam.
Edep, edep yahu boşuna demiyoruz yani. Edep yahu yani.
Hani Kutsi Ergüner benim için referanstır. Hani ben mesela kime güvenirsin abi sen falan dense Mevlana konusunda, Mesnevi konusunda, Mevlevilik konusunda hani Kutsi Ergüner'e güvenirim. Kardeşi Süleyman Ergüner'e de güvenirim. Bunların dedeleri Süleyman Ergüner e, Cumhuriyet tarihi boyunca Mevlevi e, hareketini, Mevleviliği çok iyi bilen bir isim. O da e, çok önemli bir e, neyzenimizdir. Hatta Yahya Kemal'in Sonu Hep Erenler diye biten bir şiiri vardır. Onun bestekarıdır.
Ee, filan. Yani demek istediğim, bu ayini düzenleyen adam pek de muteber bir adama benzemiyor. Kaynağım çok sağlam, Kutsi Ergüner. Belediyemiz bir daha baksın, bir daha bu adamla bu tür işlere girişmesin. Benim kişisel tavsiyem bu. Yarınki yazımda da yazdığım şey budur yani. Yeterli midir?
Gayet.
Teşekkürler. Şimdi gelelim. E,
Siz aslında programın başında bunu okusaydınız şu bir buçuk saati burada bundan geçirmezdik.
Kazanmıştı.
Böylece kim ne hata yaptığını okur, anlar. Murat Bardakçı'ya eleştiri yapabilir ama haksızlık yapmamış olurdu en azından insanlar.
neyse yani ben de şimdi durup dururken durun ben bunu yazdım diye ortaya çıkmak istemedim.
Son noktayı koy.
Ee,
Bir de bizi bizi bir buçuk saattir de dövüştürdü.
yok yok estağfurullah.
<laughs> Yemin ediyorum.
Yok, yok. Hep barıştırmaya çalıştım.
Ha ben bir şey söyleyeyim mi? Bunu söyleseydin kimse tartışmazdı. Ben de katılıyorum.
Hep barıştırmaya çalıştım.
Tabii.
Hep uzlaştırmaya çalıştım. Tam tersi.
Ama sonunda önce kapıştırıp sonra barıştırıyor. O güzelliği o.
Ee, şimdi ikinci bir konu.
O güzel.